Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla daha sizlerle beraberiz. Bugün çok farklı bir yarışma yapacağız. Ne yapacağız? Burada görmüş olduğunuz mavi suyumuzu elimdeki bu bardağın içine doldurup buraya dökeceğiz ve ilk o çizgiye ulaştıktan sonra burada görmüş olduğunuz bir yapı gibi bir şekil var. Buradaki şekli önceden ayarladığımız tahtalarla yeniden oluşturmaya çalışacağız. Bu sırada çalışan kronometreyi bitirdikten sonra durduracağız ve ikimiz de bu yarışı tekrarlayacağız. En kısa sürede bitiren yarışmayı kazanacak, kaybeden ise acı sosa maruz kalacak. O zaman ne yapıyoruz?
Başlıyoruz.
Başlıyoruz. Kazanan başlayacak değil mi?
Evet.
Okey.
<laughs>
üç, iki, bir, başla. Hayır, orada doldurup geleceksin.
Oha!
Ağzına kadar doldurma çok. Evet, şu anda Rabia ilk şeyini döküyor. Döktü, bayağı doldurdu. Çok ağzına kadar doldurma, yarısına kadar doldur.
Niye ya? Vakitten yiyor.
Hayır ya, çok çabuk ol. Evet, ikincisini de döktü şu an. Üçüncüyü dolduruyor. Bakalım üçüncüsüyle bitirebilecek mi? Geldi geldi. Hala ulaşmadı. Birazcık daha dökmesi gerekiyor. Çok çok az bir mesafesi kaldı. Çok az bir mesafesi kaldı. Yalnız evet, geçirdi şu an, bu etabı bitirdi. Bakalım ikinci etapla beraber mek- mekanizmayı kurabilecek mi? Yapıyı kurabilecek mi? Onu bekliyoruz. Evet, ilk taşlarını aldı. Aynı yapıyı oluşturmaya çalışacak. Bakalım başarabilecek mi? Evet, şu an bu etapta birazcık daha konsantrasyon önemli olduğu için dikkatli davranması gerekiyor. Bu sırada süresi bir dakika oldu. Evet, hızlıca oluşturmaya başladı.
Yuh Serdar sana ya. Kanka nasıl bir şey yaptın?
Yapıyı oluşturmaya devam ediyor ama zorluğunu inceliyor birazcık.
Çünkü nasıl yapıldığını bilmiyorum.
Evet, çok güzel yerden yakaladı. Evet, devam ediyor yapıyı oluşturmaya. Çok çok hızlı olmasına gerek yok. Süresi gayet iyi. Evet. Orta kısmına doğru çıktı. Artık son kısımlarına geldi. İkinci kata ilk taşlarını yerleştirdi şu anda. Gayet, gayet iyi.
Düşme.
Sallanıyor, birazcık sallandı. Yapı yıkılırsa yeniden en baştan başlamak zorunda kalacak.
Evet, şu an artık çatı kısmına geldi. Gayet iyi gidiyor ve sonra bitirdikten sonra bir inceleyeceğiz bakalım doğru yapmış mı aynısını. Ve son taşı koydu, bitti. Evet, iki dakika yirmi üç saniye on beş saniyede tamamladı. Evet, şu an inceliyorum. Evet, bu kat doğru dizmişsin. Buraya bakıyorum. Evet, orası da doğru. Tamam, Rabia bu turu iki dakika yirmi üç saniye on beş saniyede tamamladı. Şimdi sıra bende, bakalım ben bu turu kaç dakikada tamamlayacağım.
üç, iki, bir, başladı. Şu an Serdar ilk suyunu aldı. Biraz daha yan dur ki kamera seni görebilsin. Evet, ilk bardağını boşaltıyor. Evet, çok az damlattı etrafa. Kamerayı kapatma. Aynen. İkinci bardağını dolduruyor şu an. Gayet heyecanlı.
<laughs> Bayağı şu an.
İkinci bardağını da boşalttı. Şu an sıra üçüncü bardağında. Bana yarım yarım doldur demişti ama o ağzına kadar doldurup mızıkçılık yapıyor ve hala sınırı geçemedi. Dördüncü bardağını dolduruyor ve geçti. Şimdi sıra ikinci etapta Jenga'sının şekillerini oluşturmaya başladı. İlk katı yaptı. İlk katın karesi, dikdörtgeni diyelim hatta. Gayet başarılı. Kolonları çıktı şu an. Ve bir üst katın mimarisine başladı diyelim. Nasıl gidiyor Serdar?
Şu an konuşmak istemiyorum.
Tamam. Ve yan kolonları da çıktı. Bir kat daha çıkması gerekecek. Elleri titremiyor. Şimdi tekrardan üst katın direklerini çıktı. Ve bitirecek mi? Bitirdi. Durdurduk.
Uh, kaç dakika?
bir dakika yirmi dokuz saniye seksen altı saniyesi.
Woo! Evet gençler, Rabia hatırlıyorsanız iki dakika yirmi üç saniyede tamamlamıştı. Bense bu turu bir buçuk dakikada tamamladım. Yani şimdi acı sosu yiyen kişi Rabia olacak. Evet, acı sosumuz geldi. Artık dibinde az kalmış.
Çünkü acı sos içe içe <laughs> bitiremedik yani.
Gel gel, dolduruyorum.
Evet arkadaşlar, acı sos şerefinize.
O zaman üçten geriye doğru sayalım. üç, iki, bir. Hadi bakalım. Hayırlı ve uğurlu olsun. Arkadaşlar, bu bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağı yorum olarak bırakın ve bu videoyu beğenin. Şimdilik kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.